Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oynayacağız. Ben de benim diğer hesabımda bu kostümüm var. Diğer hesabımda bu kostümüm var. Yani telefon telefon hesabımda bu kostüm var. Telefon hesabımda seksen iki karakter var. Bir de bu kostüm var. Şu anda benim öbür hesabım, yani başka bir hesabım, otuz karakterim var. Bunlardan birazcık kasacağız arkadaşlar. Hadi başlasın. Başladı. Acaba yeneceğim mi yoksa yenmeyeceğim mi? Göreceğiz bakalım. Yeneceğim mi yoksa yenmeyeceğim mi? Ama tablet, şu anda oynadığım hesap tabletimin hesabı, yani tabletimin hesabında oynuyorum. Ee, yarın telefon hesabında oynayacağım. Yarın telefonun hesabında oynayacağım. Yarın ama telefon hesabında oynayacağım. Bugün tabletinde oynayacağım, sonra yarın telefonundan. Yes baby. Dört, dört tane video çekeceğim bugün. Yani şu anda üç tane video, üç tane video olmak üzere. Ne hangi video biliyor musun? Birincisi Brawl Stars, ikincisi Nus Brawl Stars, üçüncüsü Roblox, dördüncüsü FIFA. Güzel. Aha. Bekle. YouTube çekiyorum, YouTube. Tamam. Geldim. Şimdi bakayım. Neredeyim? Tamam tamam tamam. Buradayım. Bunları öldürebilir miyim tek başıma? Bir kişi öldürebildim. Ya ama bir kişi öldürebildim. Şimdi ama bak bununla oynayamadı ha, değil mi? Bununla oynayamadı. Ve direkt beni yalnız bırakıyorlar ya. Ben nasıl yalnız öldüreyim ki bunları? Yalnız başıma nasıl öldüreyim ben bunları? Sutu var, Emz var, Bro var. Ne hangi birisini, birisini öldüreyim? Bir kişi öldürdüğümde gidiyor Emz beni öldürüyor. Oynasanız daha iyi olacak da.
Tamam da yani kızmıyorum size. Tamam da oynayın yani, oynamayı bilmem benimle oynamasın. <coughs> Bu arada bana istek atabilirsiniz. Sana kodumu göstereceğim. İstek atın bana. Aa, Grey'i öldürdüm. Sara bak lütfen Sara. Lütfen yen, tamam mı? Lütfen Sara bak. El Primo lütfen yen bak yeter. Zaten bu kostümü aldın. Hava atmak için almadın. Ben Sara sana yazıklar olsun ya. Oynamayı bilmiyorsun ya. Böyle şeyinde. Aslı kendine bak, sen daha oynamayı bilmiyorsun. Ben bir kişi öldürebildim. Sen sıfır kişi öldürebildin. Allah Allah. Gel gel sen bekle gel. Ah. Allah. Öldürsene be. Lan Dynamike ya. Dynamike ya. Dynamike ya of. Dynamike keşke o, keşke yanıma gelmeseydi ya. Dynamike'in yüzünden kaybettik işte. Al. Mal Dynamike ya. Mal. Oynamayı bilmiyorsunuz ya. Keşke gelmeseydiniz. Enflasyon bok istiyorum hadi. Yürü git. İşte benim adım Ege ve Destan. İşte bu. Bunu yazın tamam mı? Ya şaka yaptım. O benim değil. Başka. Bak kay bir tane daha kaybedersem artık Mortis alacağım. Mortis oynayacağım ha. Aa, Penny. Aa, Penny. Sen bekle. Öldü. Bu, bu, bunu bundan sonra ben kuru, ay ne diye Mortis alacağım. Mortis oynayacağım. Ha tamam, Mortis alayım ben şimdi. Mortis nerede Mortis? Mortis aldım. Mortis aldım.
Süper Ender ve Ender ve bu. Tamam. Tamam, al, kabul ettim. Gel seninle oynayayım. Gel. Knockout. Aa, kaç karakter var? yirmi sekiz. Yani onun yirmi sekiz karakteri var. Benim otuz karakterim var. Yani ben yenerim. V S yaparsam ben yenerim. Bak mesela ben benim ben yani tabletimin hesabımda hesabında tek bir tane Propass kostümü var, bir de bu. Tek bir tane Propass kostümü var. Bu da bu yani. Ama telefonumun hesabı hesabında yüz üç tane Propass kostümü var. yüz üç Propass kostümü var. Öbür telefon hesabımda. Bu hesabımda da tek bir kos, pro, kim bir Propass kostümü var. Bu da bu. Başka yok. Propass. Ama telefonumda yüz üç tane var. Oha! İki, bir, ikisini birden aldım ya. Oha! <coughs> Mortis'i ben nasıl aldım ya ben onu? Tamam. Siz alın. Bir de siz alın. Ben üç kişi öldürdüm. Siz yıldız oyuncu Frank'miş. Tamam. Doluyor mu acaba? on milyar olsun artık yeter. Tamam bekle, daha açma hadi. Oyna. Hadi hadi oynasana. Hazır. Hazır hadi hadi. Ha tamam hadi. Yarın diğer hesabımla oynayacağım. Yarın diğer hesabımı göstereceğim size. Tamam mı? Bugün bu hesabımı göstereyim dedim. FIFA hesabımı, Brawl Stars hesabımı, bir de Roblox hesabımı.
Hadi. Lan ne yaptınız ya? Öldürsene be. Öldürsene be. Yanında be, öldürsene. Lan gerçekten bak. Ya öldürsene diyorum, anlamıyorum. Pardon. Pardon bu arada. Mal ya. Özür dilerim. Çünkü ben geğirdim ya. Özür. Pardon yani. Pardon. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, video yorum atmayı unutmayın.